Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde konu başlığından da gördüğünüz gibi eşitlik, ilişkisel, mantıksal operatörler ve string kullanımını göreceğiz. Kolay ve kısa olması nedeniyle önce string kullanımından başlayalım. Şöyle bir şey yapalım. Int ülke, cout, bulunduğunuz yer, bunu kullanıcıdan alalım. Ardından ekrana şu şekilde yazalım. Bulunduğunuz yer ülke. Ardından programın ekranda kalması için cin yapalım. Ülke. Derle ve çalıştır diyelim. Önceden kaydetmiştim ben programı. Deneme isminde. Bulunduğunuz yer Türkiye diyelim. Enter'lıyorum, kapandı. Halbuki ben buraya cin ülke demiştim. Yani programın ekranda kalması gerekiyordu. Demek ki bir normal bir syntax, yani yazım hatası değil de başka bir hata var burada. Hata şu arkadaşlar. Bizim girdiğimiz bir karakter, yani Türkiye, harfler. Ama biz burada ülkeyi int olarak, yani integer, tam sayı olarak tanımladık. Bunu string yapmalıydık. String karakter demek arkadaşlar. Burada da kütüphanesini tanımlamalıyız. Include string demeliyiz arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Derle ve çalıştır. Bulunduğunuz yer Türkiye. Enter'lıyoruz. Bulunduğunuz yer Türkiye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar string kullanımı çok kolay. Int, char, float yerine bool'daki gibi string yazıyoruz ve tanımlıyoruz. Şimdi eşitlik ve ilişkisel operatörlere geçelim. Şu kısmı silelim. Şurayı da silelim. Öncelikle şunun ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Yazalım. Çift eşittir işareti arkadaşlar eşittir demek. Yani A eşittir B. A ünlem eşittir B. A B'ye eşit değildir demek. Diğerlerini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. A B'den küçüktür, A B'den büyüktür. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, normal matematikte şöyle yapardık. A A eşit büyük B derdik. Ama burada eşittir sağ tarafta olması gerekiyor. Aynı şekilde büyüktür de öyle. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Daha iyi pekişsin. Kullanıcıdan iki tane sayı alalım. Hemen int x ve y'mizi girelim. Cout'da alalım hemen. Birinci sayıyı giriniz. Cin'le x'i çağıralım. Cout diyelim. Hemen ikinci sayıyı isteyelim. Cin y diyelim. Ardından bu aldığımız iki sayıyı büyüklük ve küçüklük bakımından karşılaştıralım. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle şöyle bir şey yapalım. Girdik iki sayıyı. Ya da şöyle yapalım. En üstte cout programı kullanan kişiye açıklamasını yapalım. Bu program ne olduğuna dair. Bu program girilen iki sayı Türkçe karakter kullanmıyoruz tabi, arasındaki ilişkiyi gösterir diyelim. Ve ters slash n ile bir satır aşağı geçelim. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. If kullanacağız. Bir önceki derslerimizde bahsetmiştik if else yapısını. If diyelim. X eşit eşit y. Parantezimizi açıyoruz hemen. Aslında tek satır yazacağımız için parantez açmaya gerek yok ama biz açalım. Cout sayılar eşittir. If x eşit değildir y. Pardon. Sayılar eşit değildir. If x. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Şunu da yapayım. If x büyük eşit y olsun. Cout X büyük eşit y'dir diyelim. Parantezimizi kapatalım. F9'da programımızı çalıştıralım arkadaşlar. Hata vermedi. Bu program girilen iki sayı arasındaki ilişkiyi gösterir demiş. Birinci sayı giriniz 5. İkinci sayı giriniz 5. Evet, programı direkt kapattı. Neden? Çünkü programı ekranda tutacak. Bölümü yazmadık. X diyelim. Tekrar F9'da çalıştıralım. Hata verdi. Ne hatası verdi arkadaşlar? Bakıyoruz. Cin X çıkış. Evet arkadaşlar. Derleyiciden kaynaklanan bir hata vardı. Programı tekrar kapatıp açtığımda hata kayboldu. F9'da tekrar çalıştıralım. Birinci sayı giriniz 5. İkinci sayı giriniz 5. Gördüğünüz gibi önce sayılar eşittir dedi. Neden? X ile Y eşit çünkü. Sonra bu kısma geldi. X eşit değildir Y. Bunu işletmedi çünkü 5 ile 5 eşittir. Ardından if x büyük eşit y'ye geldi. X y'ye eşit kısmı olduğu için onu da yazdı buraya. Ve ardından programı bitirdi. Şimdi arkadaşlar bu kısmı silelim. Evet arkadaşlar, mantıksal operatörlerde 3 tane kısım var. Birincisi ve kısmı, ikincisi veya kısmı, üçüncüsü değil kısmı. Bunu yaptığımız zaman V yapmış oluyoruz. Bunu yaptığımız zaman veya yapmış oluyoruz. Zaten az önce söylediğimiz gibi ünlem eşittir işareti eşit değil demekti. Eşitlik var. O zaman ünlem ne demek? Değil demek. Yani burada sadece ünlem işareti değil anlamına gelmekte. Şimdi bununla ilgili bir küçük bir örnek yapalım ve bu videomuzu bitirelim. Şöyle diyorum. Int x cout sayı giriniz. Cin'i aldım hemen. Pardon. Ardından If x büyüktür 3'ten ve x küçüktür 10'dan ise cout sayı 3 ile 10 arasındadır. Arasında. Else diyelim. Else cout sayı 3 ile 10 arasında değildir. Hemen F9'da çalıştıralım diyecektim. Burada programı tutmak için gerekli olan kodu yazmadığımızı gördüm. Yazıyoruz ve F9'da çalıştırıyoruz. Bakalım. Evet, sayı giriniz diyor. Kaç girelim? 5. Sayı 3 ile 10 arasında. Kapatalım. Tekrar F9 diyelim. Sayı giriniz 189. Sayı 3 ile 10 arasında değildir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu işaret V'ledi programı. İki şart gerektirdi. Hem x 3'ten büyük olacak hem de x 10'dan küçük olacak. Evet arkadaşlar, bu dersimizde eşitlik, ilişkisel, mantıksal operatörler ve string kullanımını gördük. Umarım faydalı olmuştur.